Et yenir. Oh.
Oo, günaydın. Afiyet olsun.
Eyvallah abi.
Hayırdır kadı? Sabah sabah nereye kayboldun?
Öbür adamı da bulmuşuk. Listedeki ikinci adam Nazmi. Hı?
Bak kadı, gidecek ama hele bir davran silaha, o vakit hartos martos oluruk haberin ola.
Aa, biz kimi arayık?
Şaki, işinize bakın oğlum siz. Kaç gündür şu kamyonu bitiremediniz be?
Evet.
Demek adamın te oradan kalkıp gelmesine sebep buymuş.
Ben dedim ama var bu işin altında bir çapanoğlu diye.
Haklıymışsın ustam, ne diyeyim. Neredeydi bu dükkan?
Hangi dükkan?
İkisi de. Lokantacı da Ömer'in dükkanında. Nerede?
Allah Allah. Kızım boş ver. Bırak elleme. Kovduk gitti işte. İş çıkartma şimdi başımıza.
Ustam uzun etme de ver şu adresi.
Bu gece gidiyor. Seni almaya geliyorum.
Al. Ne edeceksen et deli şey.
Gösteririm ben o Ömer'e el alemin işine karışmayı.
Arzu'nun haberi var mı Elçin anne? E tamam. Madem istiyorsun bilet kolay. Peki hadi hoşça kal.
Ne diyor Elçin anne?
Arzu'nun yanına gidiyormuş. Bilet ayarlamamı istedi.
Nereden çıkmış ama bu aniden? Hiç öyle bir düşüncesi yoktu.
Ya Arzu gittiğinden beri kafası karışık. Durumuna çok üzüldü. Gitsin biraz. Bıdın yanında olmadan içi rahat etmeyecek.
Hı?
Onun için de değişiklik olur. Sen bileti halleder misin yarın için?
Hallederim.
Adres doğru değil mi?
He. Burası mı?
Bu kağıtta öyle yazıyor.
Kardeş. Demirci Nazmi'nin yeri burası mı?
Burası.
Eyvallah.
Şey değil.
Kadı, sakın ola silaha davranmayasın. Duydun mu?
Tamam Ömer kardeş. Ama emniyetimiz olsun.
Ha.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nazmi sen misin?
Benim.
Esat Ağa'yı bilin mi? Sana selam getirmişik mapushaneden. Bir oyun etmişsiniz herhal Esat Ağa'ya. Haberi yokmuş silah taşıdığından. Sen koymuşsun kamyona silahları değiller. Öyle mi?
Ne istiyorsunuz? Gidin işinize. Esat mesat tanımam ben.
Bak hele! Esat Ağa'nın çoluğu çocuğu dışarıda rezil olmuştu. Sizin yüzünüzden evini barkını satmıştı. Ağa'ya borçlusun. Söyle! Kim kurmuştur tezgahı? İsmini bileyim mi?
Bilmiyorum. Tövbe bilmiyorum. Ama öğrenirim. Yarın gelin. Öğrenirim.
Oyuna değilsen.
Yok vallahi. Etmiyorum. İstiyorsanız şimdi gideriz. Az yukarıda kahvede. Oradan öğreniriz.
De haydi madem.
Ömer kardeş!
Kolay gelsin. Ezo yok mu?
Yok abi.
Meryem?
O da yok abi.
Evde de yoklar. Nereye gittiklerini biliyor musun?
Meryem ablayı bilmiyorum ama Ezo abla tamirhane mi ne varmış oraya gitti diye biliyorum.
Tamirhane mi? Ömer'in mi?
Bilmiyorum ki, herhalde odur abi.
Azat.
He.
Bu İstanbullular jambonu çiğ diyorsun ya.
He.
İstanbul medeni memleket.
He.
Eski insanlar da etleri çiğ çiğ yemişler. Onlar da medeni mi?
Lan dingil. Eyle kesildiği haliyle yemiyorlar ki.
Ha?
Böyle elli bin çeşit şey yediler, eyle yiyorlar.
Aa.
İyi akşamlar.
İyi
İyi akşamlar.
Ömer nerede?
Ömer ağamın az işi vardı, ne diyeceksiniz?
Az işim vardı. Kaçta gelir?
Bilmeyeyim.
İyi, ben beklerim. Ne diyorsun sen?
Bujiyi sökmeye çalışayım.
Öyle sökülmez o. Tut şunu. Üstümü getir.
E? Bir.
Ver.
Ne diyeyim?
Ne bileyim ben.
Oğlum ne bu afra tafra? Kırıp geçirmediğin kimse kalmadı ya.
Ne yapayım usta, ne yapayım? Derdimi kimseye diyemiyorum.
Hı. Derdini anlatmayan dermanını bulamaz. Bak Nizam, ölümden başka her bir şeyin çaresi var.
Bir zaman kredi almıştık bankadan. İlk başlarda ödedik. Sonra yetmedi bitmedi derken ödeme aksadı. Şimdi de haciz gelecek diye kağıt gelmiş usta.
Hı. Yani Nizam bu muydu derdin? Hallolur elbet. Ha. Avo. Ne olmuş bu böyle?
Mahvoldum ben usta, bittim.
Bu nasıl bir borç oğlum bu böyle?
Temerrüt faizi. Yasal tefeci olmuş bu bankalar, haberimiz yok.
Dur. Dur.
Eminsin he mi bu evdir? Aziz kesin görmüştür he mi? Vardır para kasada.
Bilmiyorum Meryem. Bakacağım işte.
Allah'ına kurban Seyfo, bul paramı. O kansızda kalmasın yeter ki ne kadar istiysen al senin olsun.
Senden para isteyen mi var? Biz insaniyet namına şey ediyor.
Sağ ol. Ee, ne diyecek, nasıl girecek?
Sen kalın. Gözcülük edeceğim. Yanaşan manaşan olursa hemen arayacağım beni. Tamam?
Tamam. Ee, Seyfo. Dikkatli ol, gözünü seveyim.
Tamam. Merak etme sen.
Dur! Kim var orada? Kaçma!
Seyfo!
Dur!
Seyfo!
Gel buraya!
Seyfo!
Dur diyorum!
Seyfo!
Bakacağına bas marşa.
Ha?
He?
Al. Sen kimsin ki millete benden tatlı alsın diye para vereyim?
Azat, Şakir. Hadi çabuk su ısıtın. Temiz bez getirin. Hadi çabuk.
Tamam.
Koş, koş. Koşun, koşun. Çabuk olun.
Ezo, seni de görmüşüm ya. Ölsem de gam yemem.
Ömer. Ömer dur.
Beni unutma emi Ezo.
Ömer dur.
Beni unutma.
Ömer ne oluyor? Ömer.
Unutma.